Eğer beni böyle geçiştirirsen kötü hissederim. Kırıldı mı derim. Ne oldu?
Beni kırmaktan mı korkuyorsun?
Evet, elbette. Seni seviyorum. Seni kırmayı hiç istemiyorum. Bilmeden kırdım mı yoksa?
Ben de Allah'ı gücendirmekten korkuyorum. Huzursuz oluyorum.
İyi de Allah neden sana gücensin ki? Onun bütün emirlerine uyuyorsun.
Ya sana gücenirse? Bunu hiç düşünmemeli miyim?
Bana mı gücenir? Hayır Ayşe. Ben Allah'ı gücendirmem. Eğer yapmış olsaydım, en büyük dileğimi yerine getirmemesi gerekirdi. Benden şikayetin var mı Ayşe?
Her zaman senin en büyük dileğin olduğumu söylüyorsun. O zaman söyler misin? Sen bunun için hiç Allah'a şükrettin mi? İnsanın Allah'la olan bağı bir şey istemekten ibaret değildir. Aynı zamanda şükür de etmelisin. Ondan isteyeceklerimize gelince sen hiçbir şey istemediğini söylemiştin. Bu konuda ne kadar yanılıyorsun anlatamam. Senin Allah'tan isteyeceğin öyle çok şey var ki hem kendin için hem de ailen için istemelisin.
Kendim için ne isteyeceğim?
Mesela Allah'ın seni kendi yoluna iletmesini iste. Hadi uyuyalım.
Evet. Sen de uyu. Yatıyorum.
Her zaman senin en büyük dileğin olduğumu söylüyorsun. O zaman söyler misin? Sen bunun için hiç Allah'a şükrettin mi? İnsanın Allah'la olan bağı bir şey istemekten ibaret değildir. Aynı zamanda şükür de etmelisin. Ondan isteyeceklerimize gelince sen hiçbir şey istemediğini söylemiştin. Bu konuda ne kadar yanılıyorsun anlatamam. Senin Allah'tan isteyeceğin öyle çok şey var ki hem kendin için hem de ailen için istemelisin.
Ben sana darıldım kızım. Neden Haris'in düğününe gelmedin?
Sence gelmeli miydim teyze?
<laughs> Üzgünüm canım.
Neyse artık. Ben sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim Ayla. Beni görmeye gelmene çok sevindim kızım.
Ama Haris benim buraya gelmemden hiç hoşlanmayacak doğrusu.
Niye? Neden hoşlanmayacakmış? İkiniz eski dostsunuz. Birbirinizle evlenmediniz diye arkadaşlığınız hemen bitecek mi yani? Ee, Ayşe, buraya gel.
Selamun aleyküm.
Merhaba Ayşe. Gerçekten çok güzelmişsin. Şimdi anlıyorum. Haris'in sana vurulması çok normal.
Ee, siz daha önce tanışmış mıydınız yani?
Ayaküstü bir tanışmaydı diyelim.
O zaman benim bir şey söylememe gerek yok.
Hayır. O gün karşılaştığımızda kendini tanıtmıştı zaten.
Çok güzel, buna sevindim. Ama Ayşe, eğer Zahir sana öncelik tanımış olmasaydı, bugün benim gelinim Ayla olurdu.
En iyisini Allah bilir.
Aslında ben sizi davet etmeye geldim. Teyze haklı aslında. Bir kapı kapanmış olabilir. Ama dostluk kapısı baki. Ben de o kapıdan girerek düşündüm ki Haris'i ve onun sevgili eşini akşam yemeğine davet edebilirim. Evet Ayşe, gelir misiniz?
Haris'e sorduktan sonra söyleyebilirim.
Merak etme, evde sadece babamla ben yaşıyoruz. Bu arada babam zaten şehir dışında. Evdeki erkek çalışanları izne yollarım. Siz geldiğinizde hiçbiri evde olmaz.
Buna hiç gerek yok.
Sahi mi? Haris'in arkadaşları bana öyle söylemedi. Erkeklerin varlığından rahatsız oluyormuşsun. İlk duyduğumda inanamamıştım. Ama seni alışverişte görünce inandım tabii.
Ayla tabii ki gelirler. Ayşe kızım, hadi Ayla'ya çay getir. Yeni demlemiştim.
Olur anne.
Sen gel yanıma otur kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.